Merhaba sevgili öğrenciler, ben Kevser Öğretmen. Bu videoyu 7. sınıfı bitirip 8. sınıfa hazırlanan sizler için hazırladım. Çünkü biliyorum yaz tatili geldiğinde akıllarda tek bir soru var. Ben bu yaz ne yapmalıyım? İşte bu videoda yazı nasıl verimli ama yormadan geçireceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle şunu söylemeliyim. Dinlenmek şart. Koca bir yılı geride bıraktınız ve bu süre zarfında çok yoruldunuz. Bir iki hafta boyunca sadece dinlenin, kendinize zaman ayırın, ailenizle vakit geçirin, oyunlar oynayın. Unutma, en önemli buradaki yapman gereken şey uyku düzenini toparlamaktır. Dinlenmiş bir zihin her zaman öğrenmeye açık olur. Tatilin ortasına geldiğinizde ise LGS için bir rutin oluşturabilirsiniz. Bunu her gün bir saat şeklinde yapabilirsiniz. Ve burada sabah saatlerinizde yaparsanız günün geri kalanı size kalmış olur. Bunu nasıl yapabilirim? Mesela 30 dakika matematik, 30 dakika Türkçe şeklinde yapabiliriz. Burada amacımız yeni konuları öğrenmek değil, öğrendiğimiz eski konuları pekiştirmek ve hatırlamaktır. 7. sınıfın en önemli konularından 3 tanesi olan yüzdeler, oran orantı ve cebirsel ifadeler. Bu konular 8. sınıf için temel oluşturuyor. Eğer bu konularda eksiğin varsa lütfen o konulara tekrardan çalışmalısın ki şimdiden eski konularımı öğrenmiş ve tekrar etmiş olayım. Paragraf ve kitap okumak bize LGS'de başarıya getirebilecek en önemli iki alışkanlıktır. Günde en az 20-30 dakika kitap okuduğumuz takdirde kelime dağarcığımızı geliştirir, anlam kapasitemizi arttırırız. Paragraf testine gelirsek ise haftada 3 gün düzenli paragraf testi çözmek bize hızımızı arttırdığı gibi dikkat dağınıklığını da engeller. Hız LGS'deki en önemli engellerden bir tanesidir. O yüzden bu yaz o engeli kaldırmaya hazır mısın? Bence hazırsın. Peki her zaman ders mi çalışacağız? Hayır, ders çalışmayacağız. Oyunlar da oynayacağız. Burada sana tavsiyem zeka oyunları oynaman. Çünkü akıl yürütme becerin gelişir. Mesela ne oynayabilirsin? Sudoku, Tangram gibi hem eğlenceli hem öğretici oyunlar oynamanda fayda var. Planlı olan kazanır. Evet. Bunu şu şekilde planlayabilirsin. Mesela pazartesi günü matematik, çarşamba günü paragraf, cuma günü genel tekrar. Sade bir plan yeterli. Burada bir de kendine hedef koymayı unutmamalısın. Örneğin cebirsel ifadeler konusunu ben bu yaz halledeceğim şeklinde. Hedefsiz çalışmak, haritasız yola çıkmak gibidir. Kaybolmayalım, yolumuzu bulalım. Sen yaparsın, inanıyorum sana. Çünkü LGS sadece başarı, istikrarlı bir şekilde çalışanın kazanabileceği bir sınav. Her gün düzenli ve istikrarlı olduğun takdirde bu sınavı kazanabilirsin. Sadece büyük başarılar küçük adımlarla başlar. O yüzden bu yaz o küçük adım atanlardan biri de sen olmalısın, unutmalısın.
Şimdi tatil bizim için hem dinlenmek hem de çalışmak için harika bir fırsat. Bu yüzden bu fırsatı değerlendirirsen 8. sınıfa çok güçlü bir şekilde başlarsın. Bu süreçte ben sana destek olmaya ve rehber olmaya devam edeceğim. Bana soruların olursa Instagram ve YouTube hesaplarımdan mesaj atabilirsin. Senin yanında olmaya çalışacağım. Kendine iyi bak, bol bol dinlen, bol bol gül ve en önemlisini unutma, küçük adımlar atmayı unutma. Büyük başarılar küçük adımlarla başlar.